Her yıl hemşirelerin topluma katkılarını onurlandırmak amacıyla kutlanan on iki Mayıs Dünya Hemşireler Günü ve on iki on sekiz Mayıs Hemşireler Haftası bu yıl Şanlıurfa Harran Üniversitesi Hastanesi'nde toplantı salonunda yapılan tören ve kokteylle kutlandı. Törene Harran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Tahir Güllüoğlu, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Abdülcenap Cevheri, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet İlyas, Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ali Şimşek, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Akif Altay, Harran Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor İdris Kırhan, Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekan Yardımcıları, akademik ve idari personelli hemşireler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören açılış konuşmalarıyla devam etti.
İnşallah beraber olmaya devam edeceğiz. Hastane sizlerin omuzları üzerinde ciddi bir şekilde yükseliyor. Bunun farkındayız. Doktorların en büyük yardımcıları sizlersiniz. Ve e, bir açılış yapmıştık. E, İdris Bey, hocam dedi hastanede bir program yapacak mıyız? Tabii ki dedim. Onlarla beraber olmamız lazım, ellerini sıkmamız lazım. Çünkü hastanenin yükü onların üzerinde ve doktorlarımızın üzerinde. Geldiğimizde hastanemiz ciddi bir kan, kay- kan kaybetmişti. Bu kan kaybı çok hızlı bir şekilde sizlerin özverili çalışmalarıyla ciddi bir şekilde onarıldı. Yani Sayın Vali ile konuştuğumuzda bizim hastaneyi över hale geldi. İlde kimi söylüyorsak hastaneden bahsediyor. Bu benim doktorlarımın, hemşirelerimin özverili çalışmasının bir sonucu olduğunu çok net bir şekilde biliyorum.
Kürsüye daha sonra gelen Şanlıurfa Harran Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor İdris Kırhan ise yapmış olduğu konuşmasında şunları dile getirdi.
Beraber emek harcadığımız, bazen bize kızmışlardır, biz onlara kızmışızdır ama en sonunda hepimizin de aynı yolda beraber yürüdüğümüzü farkına vararak birbirimizi affetmişizdir. Ee, bizden yana hakkımız varsa hepsine helal olsun. Onlar da inşallah bize haklarını helal ediyorlardır. Biz onlarla beraber bu memlekete, bu hastalara, bu insanlarımıza yardım etmek için e, hep beraber çalışıyoruz. Allah onlara eksikliğini göstermesin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Açılış konuşmaları sonrasında yapılan tören hastanede görev yapan hemşirelere çiçek takdim edilen kokteylle son buldu.